Selam gönderilmiş bütün insanlığı, bütün elçilere ve ona uyan bütün inananların üzerine olsun. Allah'ın rahmeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Hamd ve övgü göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi yara, hepsini yaratan alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Yeryüzündeki her şeyi yaratan, şu gökyüzünde şu ayı bir nur kılan, yıldızları, yıldızları, güneşi, milyarlarca yıldızı yaratan, bütün canlıları yaratıp yeryüzüne yayan, her şeyin doğasını belirleyen Allah'ın büyüklüğünü görmüyor musunuz? Andolsun ki, andolsun ki sonunda dönüş Allah'adır. Ey insanlar! Hepinize apaçık anlatan bir uyarıcı ve müjdeciyim. Allah'a dönün. Sonunda hepimizin dönüşü Allah'adır. Hamd ve övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Selamun aleyküm.